Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sesini kısalım. Roblox'ta bugün kaygan merdivenleri oynayacağız.
Evet, hadi gelin.
Bakın burada insanların hepsi e, kayıyorlar. Bir türlü yukarıya çıkamıyorlar. İpek'le biz sizce yapabileceğiz mi? Bu sıcak günlerde böyle buzlu soğuklu böyle oyunlar oynamak çok güzel geliyor bize.
Bence yapacağız.
Haydi o zaman başlayalım arkadaşlar. Kaygan kaygan merdiven. Ay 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 düşüyorum. <laughs> İpek çok kötü düştüm. İpek sen neredesin? İpek beni geçti herhalde arkadaşlar ya. E? Aa düştüm beni. Ne oldu? Ya arkadaşlar biri bana yardım etsin. Şu ilk merdivene çıktın mı İpek sen? İpek, İpek arkadaş İpek nerede inan bilmiyorum.
Evet. Ben buradayım.
Ha evet arkamda. Ay gidiyorum gidiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Yanlara doğru da düşebiliyorsun. Ah düştüm düştüm arkadaşlar ya. Bir de benim üstüme de düşüyorlar arkadaşlar. Aa, geliyorum. Aha düştüm. Ay kafam da kırıldı. Üstüme düşmeyin be. Üstüme düştüğü zaman ben de düşüyorum kızlar. Ay oraya çıkmak mümkün değil. İpek sen çıktın mı oraya?
Ben çalışıyorum.
Arkadaşlar böyle saçmalık olur mu ya?
Çıktım.
Ya bu ne? Bunlar paralıymış. Ay düştüm <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar çok zor. Çıkamıyorum arkadaşlar, çıkamıyorum. Zıplama niye yok burada ya? İpek burada neden zıplama yok?
Var.
Yok.
Sende yok.
Evet.
Bende var.
Neden acaba?
Aa, burada hediye veriyor.
Ay düştü. Nerede hediye veriyor kızım?
Burada.
Ama ben oraya kadar gelemedim ki İpek. Arkadaşlar bunlar hep paralı. Allah Allah. Ben zıplayamıyorum. İpek, İpek, İpek zıplıyor var diyor. Benim zıplamam paralı bakın. Nasıl zıplayacağım?
O, o zıplama değil ya.
Başka zıplama yok.
Trambolin o. Bende de o çünkü.
E başka zıplama nerede? Bende zıplama gözükmüyor bu arada arkadaşlar. Aa, yok ben çıkamıyorum arkadaşlar. Oha tepe takla düştüm ya. Yok arkadaşlar ya şu tarafa geçiyorum.
Bak ben annesi buzulların e, tam bunun önü var ya.
Hı hı.
Bunun önünden yürüyorum. E, düştüğümde orada tutuyor beni.
İpekçim ben oraya çıkamıyorum daha. Ay düştüm. Kayıyorum arkadaşlar ya. Böyle saçmalık mı olur ya? Heh. Ay Arkadaşlar. Heh. Oh be. Ne aldım hediye olarak çok merak ediyorum.
Hiçbir şey hiçbir şey vermedim.
E ben ne anladım bu işten? Arkadaşlar geri gidiyorum.
Geliyorum kızlar. Ay, kafam, kafam kırıldı.
Aa! Hayır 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 hayır. Daha da aşağılara gidiyoruz. Olmaz olmaz. Aha düştüm. Kalk kalk bir an önce. Arkadaşlar tam sona gelmiştim. Haksızlık bu. Haksızlık bu. Oha oha oha. Çok aşağılara atıyor beni. Arkadaşlar siz görüyor musunuz? Şu find yazıyor. Onlar ne acaba? Arkadaşlar çok kötü düştüm. Çok kötü. O en sonlara geldim ben yine. Arkadaşlar çok zor. Gerçekten çıkamıyorum. Bakın en sonlara geldim. Çünkü zıplama da yok bende. Zıplayamıyorum arkadaşlar. O yüzden geçemiyorum. Üzgünüm. Ay kafamız çok kötü.
Oo benim daha da.
Ay, aa, aa.
Anne bak senin yanına geldim.
Oo, niye o kadar düştüm? <laughs> İpek en üstte orada bir hediye var, onu almamız lazım. Ah düştük. Arkadaşlar biz çıkamayacağız galiba bu kaygan zeminden. Çıkamıyorum. Son kez deneyeceğim artık, daha yeter ama artık ya. Gerçekten. Aa gittim. Bir de en sonlara atıyor. Ta aşağılara gidiyor. Sen zıplayabiliyorsun. Mesela bende zıplama yok. Sıkıntı orada. Niye bende zıplama yok arkadaşlar? Haksızlık bu. Bende zıplama yok bu arada. Niye bilmiyorum. Benim zıplamaya hakkım vardı. Zıplama yok. Herkes zıplayarak gidiyor. Ben zıplayamıyorum arkadaşlar.
Ay kafam da kırılacak bir gün. Buz gibi dedik ama çarpıldık yani.
Dürü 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 dürü. Ay ay kayma kayma ya. Şu şeye gelsem taşa. Şu taşa gelsem arkadaşlar, buz kütlesi var ya şu. Heh. Hadi hadi. Oh be. Bak buraya geldim arkadaşlar. Burada durabiliyorsunuz. Tekrar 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 çık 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 çık. Çabuk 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 çabuk. Allah düştük. Düştük arkadaşlar, düştük. Tekrar tekrar. Hiç hiç pes etmek yok arkadaşlar. Pes etmiyorum. Şuraya da çıkmam gerekiyor. Ay yine düştüm. Çocuğun üstüne düştüm ha arkadaşlar bu sefer. Heh, bu sefer ikinci katı da çıktım. Aa şurada hediye var. Ay hayır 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 hayır. hayır. Yamulma. Hediyede bir şey çıkıyor mu İpek?
Hayır.
E, almayalım mı?
Ama ama.
Ama free gift diyor.
Anne çıkmıyor hiçbir şey. Ben denedim hediyeleri.
Allah Allah. Arkadaşlar çıkmıyormuş. İpek öyle dediğine göre çıkmıyor. Oo düştüm.
Hey, sizi basamak olarak kullanabilirim ha. Çabuk. Ay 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 ay.
Hayır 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 hayır. <laughs> Arkadaşlar bu oyunu burada bitiriyorum. Çünkü bitmiyor. Ay inanmıyorum. Arkadaşlar beni çok aşağıya attı. İpek de burada bu arada. İpek zıplıyor. Bakın gördüyseniz ben zıplayamıyorum. Sıkıntı orada. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. <laughs> Ben bu buzda kaldım.
Oha, iki kata çıktı.
Çıkamıyorum ben. Sen zıplıyorsun canım. Senin şansın var orada.
Ya zıplamada çok bir şey oluyor ya.
Yo, gayet güzel. Bakın burada buz devrindeyiz ama yukarı çıkamıyoruz. İyi mi? Gıcık zombi de gelmiş. Zombiler de var bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar oyunumuz böyleydi. Maalesef buradan çıkamıyorum. İpek yine iyi oynadı.
Çok güzel oynuyorum oyunu.
Evet. Oyunumuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı,
Çekmeyi ve link tuşuna, zil tuşuna basmayı unutmayın.
zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.